Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben üstesinden gelirim YouTube ve Instagram sayfalarımıza hoş geldiniz. Aracımız Citroen C dört. Kaputu kaldırdığımızda fiskiye sularımızda kesintiler meydana geliyor. Bununla ilgili hortumumuzun sıkışma sorunu var. Hortumumuzun üzerine kalın su hortumu ile birlikte beslediğimiz takdirde kaputu açıp kapattığımız zaman su atma sıkıntısını çözmüş bulunacağız. Ben de bu şekilde yaptım ve aracımızın şu an görmüş olduğunuz gibi fiskiyelerini çalıştırıyorum ve camımıza sularımızı atmaya başladı. Hiçbir sıkıntı görünmüyor. Yani ana bulunan hortumumuzun üzerine ince olduğu için kalın bir su hortumu ile birlikte sarıldığı zaman hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Şu an gördüğünüz gibi bakın, ana hortumun üzerine kalın bir hortum daha ilave ederek bu sıkıntıyı çözmüş oldum. Bütün Citroenci arkadaşlarımıza sevgiler.